Şengül Hanım bana da söylemiştiniz, hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama günümde el açması beklerdik.
Ne demiş? Ha, mantı. Mantı konuşuldu sizinle.
Yani evet kesinlikle ama şu an ben de bir el açması bir şey göremiyorum. Nasıl olacak?
Bizim şeyimiz biraz daha ağırdı ondan herhalde. Kızartma falan ondan.
Şimdi ağırdı falan diye değil, menüler aynı aşağı yukarı.
Yemek çeşitleri hep sayı olarak aynı geliyor.
Hani sayı olarak. Ama senden de ben beklerdim bir el açması. Benden istediğine göre bunun karşılığında siz yaparsınız diye beklemiştim.
Ben el açması demedim. Ben mantı olabilirdi Kayseri'den dedim.
Hani ben yapamadıysam
Hani Kayserili olduğunuza göre bir mantı olabilirdi dedim ben.
ama ben Kayseri'den özellikle fırın ağzı yaptım.
El açması demedim yani.
Yani illaki mantı demedim. Ama bana o uydu, onu yaptım ya. Daha çok beğeniyordum çünkü.
Bize de demek ki bunlar uydu. Bunları yaptık yani.
Tatlımız da biraz dağılacak galiba. İstediğim gibi olmadı. Bunu sunmak da mesele şimdi. Zuhal Hanım da tatlımı onun için yapmıştım. Seviyor diye. Ama olmadı. Ama olsun, gene de savunacağım tatlımı. Yapacak bir şey yok. Sosu tam ucuna dökeceğim.
Bu arada cheesecake gelecek Pakize Hanımcığım.
Gelince görerim ben onu.
Cheesecake biliyor musun?
Adını bilmiyorum.
Peynirli tatlı.
Künefe biliyorum.
Evet, o da güzel olur. O çok güzel.
Ama şeyi bilmiyorum, cheesecake.
Yaban Mersin'le yaptı.
Hoşuma gelirse ona göre.
Sizler bilirsiniz herhalde cheesecake'i diye düşünüyorum. Yapıyorlar artık çok sık evde
Hı hı.
Gençler
de hanımlar.
Evet.
yapıyor artık.
Gençler de yapıyor. Herkes yapıyor.
Gençler yapıyor, evet.
Altının alt tabanının sert olması lazım.
Belki de
Bayağı tıkır tıkır böyle.
Zuhal Hanım içeriden şimdi söylüyor cheesecake'in nasıl olması gerektiğini. Ama maalesef tutmadı.
Kadriye Hanım bir şey sorabilir miyim? Çiğneyemediğin etin lezzetini nasıl aldın?
Çiğnedim ben. Çiğneyemedim ki sertliğinden.
Ama bak çiğneyemedim diyorsun, lezzetli diyorsun.
İşte çiğneyemedim, yuttum dediniz ya.
Ama bak çiğnemeye çalıştım, çiğneyemedim, sertti.
Yani bu ikileme kalıyorum ben. Yani bunların açıklamasını senden bekliyorum. Çiğnemiyorsun ama lezzetli diyorsun.
Ama bak sosu da güzeldi.
O sakın dün size
Hayır, sosu güzeldi zaten.
Bir saniye, bir saniye. Ne oldu? Bir saniye, bir şey söyleyeyim.
Eti ben sosuna sürdüm ama.
5 verdiği için olmasın.
Lezzetim olmadı diyor.
Bak eti ben sosa sürdüm yedim. Ama içinde kıkırdak vardı.
Çiğneyemedim dedin. Yani ilk aldığında dedin ki çiğneyemedin.
Bir saniye. Ne oldu? Ya da ne olmadı Zehra?
Çok özür dilerim.
Çatal kızım.
Cheesecake'im tutmadı. Ama tadı çok güzel eminim. Pişmesi, pişmedi demeyin, tutmadığı için bu şekilde. Yoksa pişti. Bir saate yakın fırında kaldı. Hemen geliyorum.
Ne oldu? Kıvamını mı tutturamadı Şengül Hanım?
Fırında şey olmadı yani.
Bu sosu üstünde yapacaktım ben.
Hayır, cheesecake yani görüntüsü bile böyle değil Zuhal Hanım.
Üstünde şey olacaktı.
Asla. Bunu cheesecake'le
Değil tabii ki cheesecake'in nasıl göründüğünü ben gayet iyi biliyorum ama
yok, bu böyle yani
Yapıyor ve her zaman yapıyor.
tutmadı yani.
hayır sosu falan üstünde değil yani. Bu bildiğin kekiyle beraber sarılmış.
Evet, getirirken üstünde değil dedim ama hanımefendi. Söyledim size.
Yani şöyle baktığım zaman Cheesecake'ten başka her yani keke benziyor. O da dağılmış tabii hamur.
Size çatal hamur değil.
Ya bildiğin hamur yani şey tutmamış sosu.
Hamur değil. Bir saat pişti.
Sos asla.
Sos tutmamış olabilir. Yorum yaparken lütfen bir saat fırında kalan bir şey nasıl pişmez?
Olabilir ama görüntüye bakarsanız ben böyle bir cheesecake hiç yemedim. Tadına da inanın bakmaya biraz korkuyorum.
Tadına bakmaya ne oluyorsunuz?
Yani çekiniyorum yani tadı nasıl bir
Niye korkuyorsunuz? Yiyin, çekinmeyin.
Çekiniyorsunuz.
şey? Çünkü görüntüye baktığım zaman içimden gelmiyor.
Korkacak bir şey yok. Tadı çok
Hani yanlış
Güzel gözüken
güzel.
anlamayın ama
kenardan alın.
Görsel olarak hitap etmedi.
görsel olarak asla cheesecake'in böyle bir tarifi, böyle bir görüntüsü yok.
Öyle diyelim.
Yok, evet.
Ben gerçekten görmedim. Hani ben bunu her hafta gelinime yaptırıyorum.
İşte ben de aynı aslında aynı her hafta.
Harika bir görüntü.
O da her hafta yapıyor ama bak işte
Hatta ben yapacaktım.
Her hafta cheesecake mi
olmayınca olmuyor demek ki
Hayır,
yiyorsunuz evde?
yani.
şeyde ben programda ben yapacaktım.
Sence nerede hata yaptın?
Fırın ayarında.
Fırın ayarında.
Evet.
Anladım.
Fırın ayarında.
Bunu yememi beklemiyorsunuz değil mi?
Hiç kıtırlığı yok.
Yani fırında normalde 140'ta
Kıtırlığı hiç yok.
En azından tadına bakacaksınız Canan Hanım.
Ya kıtırlığı bırakın.
ya zaten diyorum işte hamur şöyle içinde 3 kaşık un var.
Olmadığını kabul ediyor zaten, evet.
Yani o yüzden hamur deyince bilmiyorum kıvamı tutmadı. Ama lezzetine bir bakın. Köşesinden hani beğendiğiniz taraftan. Sizin de profiterol. Annem dedik içi hamurdu.
Bana hamur geldi. Büyük büyüktü.
Kesinlikle yani
İçi hamur muydu? İçinde
İçi değil,
profiterol o kadar
muhallebi mi?
kenarı dedim.
güzel kabardı ki hamuru.
Hayır, içinin muhallemi var zaten.
Yani içinde bir hamur diye içindeki kremayı, hayır içi zaten
İçinde değil, içinde değil.
Maskesiz konuşmayalım.
kremaydı.
İçinde değil.
Keşke ben de sizin gibi bir menü seçseydim de ben de hepsini dört dörtlük yapsaydım.
Yani bizim menümüzde çok böyle basit bir menü değildi, kusura bakmayın yani.
Ama havucu rendeliyorsunuz, yoğurtluyorsunuz.
Evet.
Üstünde de o kırmızı lahanayı rendeliyorsunuz.
Peki sizin salatada şeyi ne yapıyoruz?
Neyi?
Rokayı parçalıyoruz, koyuyoruz.
Rokayı değil, ben ara yemek için bahsediyorum. Roka değil.
Yani o da çok özel bir şey değil. Ara yemek için de zaten ben dedim ya en ağır menü olabilir.
Rokayı değil.
Ama tadı lezzeti yerinde değilse kusura bakmayın yani beni o ağır menü çekmiyor. Önemli olan tadı yerinde ama basit şeyler.
Sizin de bulgur pilavıydı yani. İşte diyorum ya, hatayı ben orada yapmışım.
Önemli olan onu hem çok güzel sunmak, tadında sunmak, lezzetinde sunmak.
Basit şeyler seçip garantiye almak lazım.
Yani ben
İşte diyorum ya, eti aldınız, fırına attınız, üstüne domates, sos, biber. Değil mi?
sizin yaptığınız da hazır et geliyor zaten, doğru mu?
Tamam.
Patatesi sadece küp çöp gibi doğrayıp yağa atıp kızartıp üstüne sadece eti kavurup güzel bir şekilde dökmek. Siz onu bile beceremediniz.
Marine ettim ama nasıl beceremedim? Marine ettim.
Hayır güzel değildi yani, beğenmedim.
Siz beğenmemiş olabilirsiniz.
Beğendiniz mi? Hayır beğenmedim yani.
Niye beceremedim ne demek yani?
Ciddi anlamda yani ne görüntüsü hitap etti bana, ne pişmesi hitap etti bana yani
Saygımı bozmak istemiyorum da lütfen bu şekilde konuşmayın. Beceremedim falan ne demek yani? Çok özür diliyorum. Üst üste konuşmayalım, birbirimizin sesini duyalım.
işte ama olmamış olmamış işe beceremedim denir hayatım.
Beceremedin nedir yani? Sonuçta ben bunu yapıp önünüze koymuş muyum? Hayır denmez.
Başka türlü nasıl bir kelime kullanabilirim ki?
Lütfen ben size saygısızlık yapmak istemiyorum ama siz de bana beceremediniz diye lütfen konuşmayın.
Bak güzelim yani ben sana şunu diyeyim, beceremediniz demek, evet şunu yapamıyorsan Beceriksizlik demektir bu.
Rica ediyorum. Hoş bir Kelime değil o.
Başka bir şeyle hitap edilebilir mi?
Size tutmadığını ben söyledim. Beceriksizlik ne demek? Ne demek beceriksizlik?
Yani bence odur. Başka türlü nasıl anlatılır?
Tamam diye bir şey yok. Ben saygısızlık yapıyor muyum? Çok özür dilerim.
Hayır, bu da saygısızlık değil.
Beceriksiz diyemezsiniz siz bana.
Gerçekten bak bu da saygısızlık değil. Beğendiklerimi ne dedim?
Çok size saygısızlık yapıyorsunuz bana diyemem. Ama şu anda kurduğunuz cümle yanlış.
Beğendiğime beğendim dedim.
Onu bence kabul edin. Gelinlerden özür bekliyorsanız bence sizin kullandığınız kelime de çok çok yanlış.
Hayır, yani ben özür dilenmesi gereken yerde özür dilerim zaten.
Ben size bunu servis ederken olmadığını söyledim mi?
Ama şu an sadece beceriksiz dememle özür dilemek, yani
Ben sizden özür bekliyorum demedim. Gelinlerden nasıl özür bekliyorsanız ses tonunu yükselttiğinde size bir...
sizden bir özür beklemedim ben.
Çok özür dilerim, bir bitireyim gene siz konuşun rica ediyorum.
Tabii ki buyur.
Sen bunu bile beceremedin. Biri sizin gelininize böyle hitap etse ne hissedersiniz?
Vallahi onu bırak da kaynanan savunsun
Biz hiç onun gelinine söylemedik yani.
Efendim?
bence.
Siz bana mı beceriksiz diyorsunuz? Kayınvalideme demiyorsunuz ki.
Ama işte kayınvaliden söylesin bana.
Bilmiyorum, bu kullandığınız kelime hiç hoşuma gitmedi.
Yani neden gelinin beceriksiz, Canan Hanım nerede yanlış yaptı diye.
Bence bir düşünün, yanlış bir kelime bu.
Evet, nerede yanlış yaptı? Tadına bakın. Tamam, o zaten getirirken anlattı.
Bak ben diyorum ki
E tabii beceriksiz demek çok hoş bir şey değil.
Kekim olmadı diye.
Yani beceremedin, yapamadın, yapamamışsın desek daha doğru olur.
yani öyle anlatmaya çalıştım ama bak
Yapamadın da değil ama bu bir cheesecake bunu bile beceremedin.
Yok.
Ne demek beceremedin?
hayır cheesecake'i demedim. Ana yemekte dedim özellikle.
Eti diyor ana yemeği.
Yani fark etmez ne olursa olsun. Bence hiçbir
Hani sen fırın ağzına basit dedin ya, sen bunu bile yapamadın mı demek istedi herhalde.
Yani sen şimdi yani bence de yani sen dedin ki hani bir fırın ağzı eti koyuyorsun bilmem ne yapıyorsun. O da bir beceridir aslında.
fark etmez. Ben şeyi anlatmaya çalışıyorum.
Ha ben bunu benim gelinime de söylese evet beceriksizliğin vardı derim yani.
Kayınvalideler olarak, hayır. Kayınvalideler olarak gelin bence hiç hoş değil.
Gerçekten kırıcı bir kelime değil bence. Dediğim gibi benim gelinim de aynı şeyi yapsaydı.
Yorumlarken bile çekine çekine konuştum ki gençtir, şey yapmayayım diye.
Biz çocuklarımıza söyleriz bunu da beceremedin diye.
Afiyet olsun.
Ya bak emeğin için teşekkür ederim.
Ya çocuklara da söylemeyin bence, özgüvenlerini kırmayın.
Evet emek veriliyor, emek var ortada ama dediğim gibi ağız tadıyla yiyemedim ben.
Evet yani. Beğenmedim deyin.
Beğenmedim.
Tamam. Yani beğenmedim deyin.
Açıkçası beğenmedim yani.
Beceremedin, yapamadın, bunu bile yapamadın.
Al kızım, tabakları al, hadi tabakları al.
Ya bunu o kadar abartarak konuşuyorsun ki yani beceremedin demek gerçekten kötü bir kelime değil bence.
Olabilir. İzlersiniz görürsünüz aynı kelimeyi kullandınız.
Yine aynı kelimemin arkasındayım. Ben bunu aynı şeyi benim
Tamam, ay, bence <laughs> çok
Tamam,
gelinime de
özür diliyorum ama
tabaklarını al sen,
söyleseydiniz
arkasında durmayın, hiç hoş bir
tabaklarını al canım.
ben sözümün arkasındayım yani.
kelime değil. Biri sizin gelin, çok özür dilerim. Biri sizin gelinize böyle hitap etse aynı tepkiyi de o verir. Alabilir miyim?
Aynı tepkiyi ben hayır hayır şöyle söyleyeyim. Tabii ki alabilirsiniz.
Siz tadına baktınız mı? Hiç yemediniz çünkü.
Evet. Çünkü görüntü olarak beğenmedim.
Ama öyle olmaz
Beğenemediğim için
Afiyet olsun.
ki, tadına bakacaktın yani.
Çok özür dilerim.
de bak şu an sizin yaptığınız da hoş bir şey değil. Böyle tabağa çekiştirmeler falan benim hiç hoşuma gitmedi.
Yo, sizin eliniz takıldı.
İşte büyüye saygısızlık budur bence.
Çok özür diliyorum.
Yani çok affedersin başıma çalabilirdin.
Ben sizin dediğiniz tek kelimeye çok üzüldüm.
Bence. Bence hoş bir şey olmadı yani.
Bence yanlış olmuş.
Ama sen şimdi
Gerçekten kıran sen oldun.
Baksanıza.
bu kadar da yüklenilmez. Ben sizin gelinize hiçbir zaman yüklenmedim.
Ya
Yanlış bir şey seninki de.
Bence o çok sessiz kaldı gelinizde.
Döktüm saçtım hepsini. Yani çok sert konuşuyor hanımefendi de anlamadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.